Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an beyaz bir kaçak Mardin indirdik. Kalktı geriye arkadaşlar. Kuş nereye gitti? Bak karşı dama kondu. Çok güzel bir beyaz arkadaşlar. Çift tepe hem de. Umarım gelebilir. Şuraya bizim yan dama düşürdüm arkadaşlar. Ama ve lakin hayvan kalkmış, benim haberim yok. Ben bizim beyaz zannediyorum ya. Hiç pırıltı atmıyorum ben de. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ulan var ya benimkinler var ya bugün beni kanser edecekler. Kalk lan. Kalk. Ulan normalde affedersiniz hıyar gibiler arkadaşlar. Heh, gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şöyle hepsini yukarıya çekiyorum arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Zaten kuşları doyuracağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakalım çekebilecek miyiz kuşu? Gel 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 gel. Kuş genç kuş. Ama ve lakin çok akıllı arkadaşlar. Hakikaten çok akıllı. İnşallah şu yukarıda biri var arkadaşlar. Bizim kuşlara çok şey yapıyor. Hatta bir iki tane kuşu el altından buradan götürmüş. Duyduğum kadarıyla benim kendi kuşlarımı değil, bizim bir abinin kuşlarını. Umarım ve umarım büyük ihtimalle onun kuşu. Çünkü az evvel mavisi de geldi. Onu bastıramadım. O karttı. Ama bu kuş genç. Gelirse ona büyük bir ders bizden ateşlenmiş olacak nasip olursa inşallah. Hadi arkadaşlar hep beraber yorumlara ve beğeni butonuna asılalım. Bakalım neler yapabiliyoruz. Hep beraber de görmüş oluruz bu sayede. Hadi güzelim. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak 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 Martı'ya bak. Martı gelip bizim kuşları alacak ha. Hakikaten söylüyorum. Martı gelip bizim kuşları. Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Rüzgar bize doğru olduğu için çok iyi bir şekildeyiz şu an. Bakalım olacak mı? Ya aslında baskaları açardım ama baska diyorum ha. Ulan şu baska şeyini bir türlü üstümden atamadım. Tiplerle bangolara adapte olamadım ha bir türlü. Ya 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 ya.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Şimdi bunlar ipten anladığı için herhalde büyük ihtimalle Mardinler. Gel, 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 gel. Hala yerinde ya. Hala yerinde sabit arkadaşlar. Tabii ki en güzel anı canlı olarak yakalamak olduğu için şu an biraz hızlandırmaya çalışıyorum arkadaşlar olayı. Gel. Hadi be yavrucuğum be, hadi be. Şuna bak şuna. Gelmiş diğer yıkadığım yemi yiyor. Yesin o. Şöyle. Kuş aç. Aç mı akıllı mı ben çözemedim. Ya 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 ya. Ya ya ya. Hadi be yavrum. Ya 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 ya. Aa, kırmızı yavruyu düşüreceğiz bak. Şuranın üstüne konsunlar ki en azından daha iyi görünüyor. Kalksana. Yavrum sen o yana gitsene biraz. Ha. Gel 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 gel. Hadi be, yoruldum. Vallahi yoruldum ya. Gel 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 gel. Heh. Aferin size. Gel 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 gel. Şu an hepsini yolladım arkadaşlar. Biraz daha uca gitse kuşlar aslında. Yemi o kadar atıyorum ama gitmiyorlar. Gel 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 gel. Aman sen gel. Sen gel, eksik kalma sen. Eksik kalma.
Oğlum sen onu yeme yeme. O tipini yeme. Of yoruldum ya. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Bir videoyu duraklatayım. Geldiği zaman tekrar devam edeyim. Hem kameranın şarjı bitmemiş olur. Hem de sıcağı sıcağına şöyle bir indir bindir yaparsak Allah'ın izniyle güzel bir kondisyon yakalarız diye düşünüyorum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hepsi gitmiyor arkadaşlar. Eskiden hepsi gidiyordu. Şuna bak şuna. Bu eşleştikten sonra bu zaten tam bozuldu. Kalk kızım. Heh, çıkın yukarı. Yukarıda durun ya. Ulan var ya. Gel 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 gel. Üf, yoruldum arkadaşlar. Sizce biraz dinlenmek için hem de hayvana fırsat vereyim. Buraya adapte olması için. Kuşlara fazla doyurduğum zaman bu sefer gidip gelmeyecekler arkadaşlar. Onun da farkındayım. La şuraya sete iniyordu arkadaşlar. Sete inemedi. Yan dama indi. Yan damdan sonra hayvan meğer kalkmış. Ben de benim şu beyaz zannediyorum. Nerede o? Şu var ya arkadaşlar şu. Şu bıcırık zannettim. Meğer o değilmiş. Hayvan burada böyle geliyor geliyor. Ben de pırıltı vermiyorum. Şurada kuşu arıyorum yandamda. Yoksa hemen böyle kümesin üstüne bir iki yem atsaydım o ara düşerdi. Dur bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi bir videoyu duraklatacağım. Tekrar gelirse devam edeceğim arkadaşlar sizlerle beraber. Arkadaşlar kuşu kaldırdım. Yumurta attım. Hayvan ne yazık ki görüyorsunuz bastırdı gitti vallahi. Bahsettiğim kişinin kuşuymuş bak. Direkt yükseğe gidiyor. Şimdi böyle dolanıp oraya gitmeye çalışacak hayvan. Gelirse bir ihtimal daha olabilir. Hadi be. Ak bu yana. Ulan akşam akşam. Hadi be. Geliyor musun? Geliyor musun? Hadi be. Tüh. Nereden attım ya? Hayvan kayboldu gitti arkadaşlar. Çok da güzel. Çok güzel bir kaçaktı arkadaşlar. Hakikaten söylüyorum. İnanılmaz güzel bir kaçaktı ama bugün bize kısmet olmadı. Bayağı uğraştım. Gerçekten. İki sefer silme geldi hayvan ama ben farkına varamadım. Yani kendi kendimize bacağımıza sıkmış olduk. Ne yazık ki. Hayvanı şu an gözden artık kaybettim arkadaşlar.
Neyse, güzel eğlence oldu benim için. Sizler için de umarım güzel bir eğlence geçirmişsinizdir arkadaşlar. Yani her geleni yakalayacağız diye bir kaydı yok. Ama dediğim gibi kuş onundu. Gelmiş olsaydı efsane olmuş olurdu. Ama ne yazık ki gelemedi. Akıllıydı. Gerçekten akıllıydı. Bak kuş ilk geldiği zaman da rüzgar yüzünden yani inmeye çalıştı. Salaklığından değil yani. Gerçekten emek vermiş, damarlı bir kuşmuş. İnşallah yerine gitmiştir. Ne diyeyim? Diyecek başka söz yok arkadaşlar. Ben de ufak ufak kapısını açayım kuşların. Çünkü sularında da ilaç var hem. Bakayım. Bunları da doyurayım. Hem de susamışlar. Bakın nasıl saldırıyorlar hemen. Hemen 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 hemen. Hemen şunları doyurayım ve kaçayım ben de. Saat geç oldu. Hava da kararmak üzere. Bugün de başaramadık. Bu da başardıklarımızın sadakası olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Dostça kalın.